Namazı terk edenin hükmü. Namazı terk eden kısımlar, namazı terk eden iki kısım üzeredirler. Namazın varlığına inanmayıp inkardan dolayı terk eden. Birincisi, eğer namazın varlığına, vacip oluşuna, farz oluşuna inanmayıp inkar ediyorsa, inkar edenin hükmü mürtedin hükmü gibidir. Mürtedin durumu nasılsa o da öyledir. Namazın varlığına inanıp tembellikten dolayı terk eden ikinci kısımdaki durum namazı terk eden kişi eğer namazın vacip, farz oluşuna inanıyor ve tembelliğinden dolayı terk ediyorsa hemen tövbeye çağrılır. Eğer tövbe edip namaza başlarsa herhangi bir ceza verilmez. Ancak tövbe edip namazı kılmazsa hadden ceza olarak öldürülür. Onun hükmü Müslümanların hükmü gibidir.
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.